Gebelik durumlarında böbrek taşı belirtileri ve oluşumu rahatlıkla e, daha sık olabilir. Bu çocuğun idrar yoluna basması sebebiyle staz oluşabilir. Bu durumlarda biraz daha sık olabilir. Artı mesaneye çocuğun basısından dolayı annenin sıvı tüketiminin azalması da taşla ilgili belirtilerin daha sık görülmesine yol açabilir. Bu durumlarda tedavi olarak eğer hastada ağrı varsa ağrıyla beraber ultrason tetkiki yapılır, idrar tahlili yapılır. Eğer taş yolu tıkamışsa ve böbrekte genişleme olmuşsa ve e, bir türlü bu ağrıyı geçirilemiyor ve hasta taşı düşüremiyorsa, otuz beşinci haftaya yakınsa hasta, otuz beş ve üzerinde ise e, hastaya lokal anestezi altında taşın düşmesini e, sağlamak yerine idrarın geçişini sağlayacak double J kateter yerleştirilmesi tedavisi uygulanır. Daha sonrasında hamilelik sonrası da taşa yönelik tedavi uygulanır. Hamilelik dönemi boyunca şok dalga tedavisi uygulanamaz. Çok çok zorunda